Değerli avcı arkadaşlarım, avcı kardeşlerim, avcı abilerim, hepinize selamünaleyküm. Her daim rast gelsin. Özel yaşamınızda ve av hayatınızda her şey gönlünüzce olsun. Sizlere güzel bir video çekmek istedim. Bu heyecanlı hazırlığımı paylaşmak istedim. Ve bu arada da faydalı olabilecek, birilerinin işine yarayabilecek bilgiler vermek istedim. Arkadaşlar, biz 10 yıldır Bolubey Av Timi olarak geleneksel hale getirdiğimiz yarı yıl tatili avımız vardır. 10 senedir bir haftalık izin alabilen alır, alamayanlar hafta sonu katılır. Bir haftalık 9 günlük güzel bir av macerası, muhabbet yaşarız. Sezonu da bu şekilde sonlandırırız. Domuz avı arkadaşlar. Sizlere bu yaptığım domuz avı hazırlığıyla alakalı bir video çekmek istedim. Umarım faydalı olur, birilerinin işine yarar. Ve aynı zamanda da tabii ki bu güzel heyecanı sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Evet, bir domuz avı için gerekebilecek teçhizatlardan bahsedeceğim. Ayrıca işte bir haftalık bir kampa gittiğimizde ne gibi malzemelere ihtiyacımız olabilir? Bunlardan bahsedeceğim. Umarım faydalı olur, güzel yorumlar gelir. Tabii ki nacizane bütçemiz doğrultusunda edindiğimiz malzemeler. Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Evet, su geçirmez bir adet pantolon. Yanında yine normal pantolonlarımı koyuyorum. Daha sonra su geçirmez bir ceket. Tabi bunlar Decathlon'dan aldığım malzemeler arkadaşlar. Yine normal bir av montu. Av hayatında sonradan tanıştığım ve çok sevdiğim polarlar. Hafif, taşıması kolay ve gerçekten sıcak tutuyor arkadaşlar polarlar. İçliklerimiz var burada. Termal tight'lar ve içlikler, üstler, altlar. Daha sonra berelerimiz var. Normal şapkalarımız var. Bu arada Stoeger'a tekrar buradan teşekkür ediyorum. Ekibimizde Stoeger sevdalısı çok arkadaşımız var. Tabii bunu ben aşıladım. Stoeger'dan silah bakımıyla beraber gelen hediye şapkalar ve boyunluk. Umarım tüm Stoeger kullanan arkadaşlarıma da bu hediyeler ulaşır. Çünkü biz Stoeger'ı keyifle taşıyoruz, seviyoruz. Farklı bir marka Silahın ya da üreticinin şapkasını takmak yerine kullandığımız silahın markasını takmak daha çok hoşumuza gidiyor açıkçası. Evet, boyunluklarımız var burada. Olmazsa olmaz. Şöyle sadece gözleri açık bir, evet, olmazsa olmaz eldivenlerimiz. Çünkü malum kış koşulları oldukça soğuk, ayaz. Evet, yine Decathlon'dan satın aldığım yeni çizmelerim. Yeni satın aldım. 90 lira civarı fiyatı. 95 lira. Şu da 84 lira arkadaşlar. Bu da ekipte oldukça fazla. Yıllardır da kullandığımız bir çizme. 1 kilogram 900 gram civarı ağırlığı var. Bunun da 1300 1400 43 numara. 1400 gram ağırlığı var. Yine kalın çoraplar. Av yeleğimiz. Evet, böyle gelelim. Evet, olmazsa olmaz kameram arkadaşlar. Sizlere güzel görüntüleri izletebilmek için kameramı full av boyunca açık bırakıyorum. Yine telefonumuzu ve kameramızı şarj etmek için powerbanklerimiz 2 tane. Ruhsatımız olmazsa olmaz. Evet, el fenerlerimiz. Çakmaklarımız, malum kış koşulları ne olacağı belli olmaz arkadaşlar. Ağrı kesiciler, yara bandı. Evet, telsizlerim 2 tane. Birisi Baofeng, birisi Aselsan Cobra. Baofeng'ler çok iyi çekiyor arkadaşlar. Son dönemde ekibimiz tamamen buna geçti neredeyse. Evet, köpek tasmaları için pillerimiz şarjlı. Bıçaklarımız yine olmazsa olmaz. Evet, çantalarımız, malzemeleri sokacağımız çantalarımız. Şu çantayı da 35 liraya Decathlon'dan aldım arkadaşlar. Önden takma aparatı var. Göğüs kısmından ve karın kısmından takma aparatı var. Çok kullanışlı, çok sağlam. Fiyatı da oldukça makul. Tavsiye ederim arkadaşlar. Bir 10 kadar saçma aldım. Çünkü domuz kovucular, yaylımcılara av öncesi ikişer tane veriyoruz. Domuz çevirmeleri gerektiğinde, atmaları gerektiğinde boşa sıkıyorlar arkadaşlar. Evet. Son dönemde denediğim Selçuk Poslu Usta'nın da tavsiye ettiğim Mecha Double Impact. Çok etkili, çok isabetli giden bir kurşun. Fiyatı da 30 lira arkadaşlar. <clears throat> Ekstrem 5 tanesi 25 lira, adeti 5 lira. Güzel, isabetli gidiyor. Daha canlı üzerinde denemek nasip olmadı. Bu avda deneyeceğiz. Evet, olmazsa olmazımız Stoeger M3500 Max 5 Camo.
Hayranlıkla kullandığım bir silah. Tüm tavşan, keklik, bıldırcın, ördek sezonunda tüm videolarımı bu silahla çektim. Çok güzel avlar yaptım. Ama onu emekliye ayırdım. Domuz avı için <laughs> şu anlık. Yine yanımda götüreceğim tabii ki. Ama avı yepyeni heyecanım. Truglo Red Dot taktırdığım Kral Kanas Magnum silahımla yapacağım tabii ki bu domuz avını. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Daha yani hedefler dışında domuza doğrultmak nasip olmadı. Acaba nasıl olacak, vurabilecek miyiz vesaire, çok heyecanlıyım. Bu av sürecinde bunu da göreceğiz. Evet, Red Dot'un rayını Selçuk Postlu Usta halletti. Üzerine montajladılar. Daha sonra da Red Dot'u sabitleyip sıfırlama atışlarını yaptılar. Kendim de kullandım. Kanalımda videolar mevcut. Tanıtım videoları. Yani böyle bir isabetli atış yok arkadaşlar. Mutlaka almak isteyenler, bütçesi uyanlar düşünsünler. 1700 civarı fiyatı var. Rayla falan 1750-1800'e geliyor arkadaşlar. 2 moalık Truglo Red Dot'um 2 moa. Evet, domuz avında bunu kullanacağım. İnşallah size güzel çekimler yapmak nasip olur. Evet arkadaşlar, önemli bir noktaya geldik. Şimdi birkaç yıldır <clears throat> ekibe ve kendime el sıkısı tek kurşunlar yaptırıyorum. Burada Kırıkkale'deki birkaç abimden ve arkadaşımdan. Müthiş güzel sonuçlar aldık. Tabii birkaç sıkıntı da oldu. Şöyle bir kere Stoger'ı parçaladım iç mekanizmasını. Çünkü ya iki defa barut konulmuş ya da çok fazla barut konulmuş kurşuna. Maalesef mekanizmayı kilitledi ve birkaç da parça kırdı. Onun dışında ama o yaşadığımız tek sorun dışında müthiş bir sonuç aldık. Yani çok isabetli ve uzak mesafe etkili gidiyor kurşunlar. Yine bu avda da bunları kullanacağız. Mekaları ve bunları kullanacağım. Kurşunlar global. Gualandi var. Brenneke var. Genellikle bu şekilde global ve Gualandi ağırlıklı. Çok isabetli gidiyor çünkü bu iki kurşun. Yine yeni 50 tane doldurtturduk biraderime. Onları da götürüyoruz. Kemal abiye de buradan teşekkür ediyorum. Çok güzel kurşunlar yapmış, taş gibi. Eminim bu av döneminde de, bu ara tatili avımızda da çok güzel domuzlar vuracağız bununla. Şöyle karışık bir şeyler yapmış arkadaşlar. 1.80 baruttan 76 milimetrelik kovanlara yaptırdık bunları. Çok da güzel sonuçlar aldık arkadaşlar.
Evet, kulaklıklarımız burada. Çünkü domuz avında maalesef sesi açık şekilde kullanmak sorunlara neden oluyor. O sebeple kulaklıkları mutlaka takıyoruz arkadaşlar. Evet, heyecanlı bir hazırlık var. İnşallah gönlümüzce kazasız belasız ve çok güzel geçer avımız. Av vurulması çok önemli değil benim için. Muhabbetin, dostluğun, arkadaşlığın, öğlen yenilen yemeğin, yapılan kara çaydanlıktaki çayın benim için önemi var. Bunlar güzel olsun, bunlar bolca olsun, yeterli. İnşallah kazasız belasız güzel bir av yaparız. Siz değerli dostlarıma da güzel içerikler izletmek nasip olur. Çünkü biz güzelliklerin paylaşıldıkça çoğalacağına inanıyoruz ve bu güzellikleri ne olursa olsun sizlerle paylaşmaya özen gösteriyoruz. Umarım hoşunuza gidecek bir içerik olmuştur. Şimdi ben bunları çantalara dolduracağım. Allah nasip ederse birkaç güne de yola çıkacağım arkadaşlar. Herkes Allah'a emanet olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Kazasız belasız nice avlar diliyorum. Dostluğun, arkadaşlığın ön planda, paylaşmanın ön planda olduğu nice güzel avlar diliyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kanalımız sizinle birlikte büyüyor. Daha güzel içerikler çekmemiz için belli bir seviyeye gelmemiz gerekiyor. Çünkü her şey bütçeyle oluyor arkadaşlar. Şu Red Dot'u inanın kanal için aldım. Güzel tek kurşun denemeleri yapmak için. Sezon kapandıktan sonra da. Tabii bunlar sizlerin desteğiyle olacak. Yoksa biz de memur olarak çalışan bir bireyleriz. Sizlerle birlikte büyüyeceğiz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.